Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Evet, hoş geldiniz diyorum. Bir Uzman Koltukta programında yine geçen haftadan kalan bir programımız ve devam edecek, belki de çok devam edecek programımız vardı. Usta tarihçi Halit Erkiletlioğlu hocamız ve bugün de bir sürprizimiz var. Senarist yazar Murat Mıhçıoğlu hocamız da var. Leyla hocam yine, Leyla Şahin her zaman olduğu gibi bizimle birlikte. Hocam geçen hafta çok keyifli bir sohbeti başlatmıştık. Derin bir tarihe giriyorduk. Tarihçe diyorum kısa. Ama aslında belki de derinlemesine inceleyeceğimiz bir tarih. Hocam yürüyen tarih, ben onu biliyorum. Ve geçen hafta Erciyes'i başlatmıştık. Jeolojik 3. zamanlarda Erciyes'in kendini bulması, Anadolu'ya yön vermeye başlaması ki biz bunu şeyden anlıyoruz diyorduk. Erciyes'in isimlerinden Aşkaşipa. Aşkaşipa'da özellikle de sonrasında Erciyes'le birlikte yön bulmanın getirdiği Erciyes'in o muhteşem şeyini anlattık. Yazının özellikle burada Asurlar, yazının burada aslında bir mektep olduğunu söyledik. Evet. Peşi sırada Harhara diğer isminden bahsettik. Bu uzun bir şey, bir diğer konuyu. Daha sonra da Argeus, yavaş yavaş işte şehrin dizilimi, Mazaka, Sezar'dan Kayseri'ye, Eisobia Ve Kayseri'ye doğru böyle geliyorduk.
Eisobia ve Kayseri.
Bu serüven çok tatlı bir yerinde bitti. Virgül koyduk, bitmedi de daha doğrusu program için bitti. Ve buradan devam edecek olursak hocam.
Evet, Kayseri kadim bir şehir diye başlamıştık daha evvelki programa. Bu binlerce yıl içinde belki yüzlerce gizemli hikaye var bu tarih içinde. Ya hem Erciyes'in hikayeleri var, hem Kayseri'nin hikayeleri var. Çünkü birçok kavimler girmişler, çıkmışlar buraya. Her biri bir takım izler bırakmışlar burada, Kayseri'de. Dolayısıyla bunların her birini dile getirmek gerçekten belki 10 cilt olacak hacımda bir Kayseri tarihi oluşturabilir diye düşünüyorum. Çok ibret alacağımız olaylar da var tabii bunların içinde. Kayseri'nin kuruluşunu bahsetmiştik. Milattan önce 1000'li yıllar aşağı yukarı. 900 ile 1100 arasında tarihliyorlar tarihçiler Kayseri'nin kuruluşunu. Çünkü o tarihler Kültepe'deki Kaniş şehrinin önemini kaybetmesi, krallığın sona ermesi, küçük bir şehir olarak kalmasıyla birlikte Erciyes'in eteklerindeki, yani bu Beştepeler Tontar arasındaki, yani Taşlıburun dediğimiz bölgeden Esenyurt'a kadar olan tepelerdeki, alçak tepelerdeki kuruluş tamamlıyor. Bu şey Orta Anadolu'daki misyonunu, merkez olma misyonunu. Kayseri <clears throat> niye orada diye sormuştuk. Sebebi arkasında onu koruyan bir koca Erciyes Dağı var. Arkadan bir düşman, bir tehlike gelme ihtimali yok.
Kale.
Kucağına almış Mazakale.
Kocaman bir kale.
Ya öyle kale kocaman. Ön tarafta da bütün ova o tarihte bataklık. Bataklıkta metan gazı yanmaları var. Dolayısıyla ovada herhangi bir şekilde hareket mümkün değil. Yol da yok yani. Buraya gelmek isteyenler, Mazaka'ya gelmek isteyenler dağların kenarlarından geliyorlar. Hem batı istikametinden hem doğu istikametinden gelirken daha yüksek yerlerden gelerek ulaşabiliyorlar. Sadece bölgeyi iyi bilen, mesela taş ocağına veya kereste elde etmek için giden şeyler, sanatkarlar veya ustalar yolları bildikleri için onlar ancak bataklığın sığ yerlerini bilerek amaçlarına ulaşıyorlar.
Ticari amaçla gelenler genelde.
Şehir böyle. Evet.
Ticari amaçla gelenler genelde o yolları çok iyi biliyorlar.
O yollardan geliyorlar. Şimdi Kayseri bu yani binli yıllarda kurulduktan sonra tabii uzunca bir zaman çok büyüyememiş. <laughs> Gerçi Anadolu'da yolların kavşağında ama yeri de sarp bir yerde. Çok büyüyememiş. Fakat burası Pers istilasından sonra, yani Pers istilası milattan önce 600'lü 550'li yıllar aşağı yukarı. Onun zamanında Kirus zamanında biliyorsunuz Kirus daha Yunanistan'a kadar bütün Anadolu'yu fethetti. Aşağıda Mısır'ı fethetti ve bütün bu bölgede satraplıklar, eyaletler kurdu. Bu satraplıklara da kendi ailesinden kişileri vali tayin etti. Bu satraplıklardan bir tanesi de Kapadokya satraplığı. Bu bizim bölge, yani Kızılırmak Kavsinin içine giren bu bölge her zaman öyle olmuştur. İçine giren bölge aşağı yukarı.
Bir nevi eyalet.
Kapadokya'nın başkenti de Kayseri, değil mi?
Kapadokya'nın daha sonra oluyor. Bu şimdi bu satraplıklar döneminde Sinop merkezli.
Hı hı. Evet.
Bu başşehir Sinop.
Hı hı.
Daha sonra işte Anadolu'ya doğru bir şey var.
Hı hı.
Aşağıya inme ihtiyacı var. Kilikya satraplığına genişleme şeysi var. Yani bu satraplıklar zaman zaman birbirlerinin lehine veya aleyhine genişlemişler, daralmışlar. Bir nevi şey gibi hareket etmişler, bir devlet gibi hareket etmişler.
Yani eyalet mantığı.
Evet. Eyalet mantığı, 22 eyaletten bir tanesi. Bura büyük eyalet ama Kapadokya eyaleti. Neticede Perslerin biliyorsunuz Dara'nın, Darius, 3. Dara, İskender'e yenilmesiyle İssus Savaşı denilen savaş, meşhur bir savaş bu Türk dünya tarihinde. İskender Dara'yı birkaç defa mağlup etti. Dara kaçmak zorunda kaldı. Fakat bütün bu toprakları ele geçirdi. Tarih 323, 333, 334 veya 334 milattan önce.
Hocam Demir Taht bundan önce değil mi? Demir Taht'ın hikayesi bundan önceye mi dayanıyor?
Evet, evet, evet.
O hangi dönem Demir Taht'ın şeyi?
Bulunmayan.
O demir tahtın hikayesi daha önce tabii. Yani demir taht biliyorsunuz şey zamanı, Anitta zamanı. Yani Hititler dönemi.
Evet.
Bu şimdi Anitta'dan 2000 yıldan 1500 yıl sonraya geldik.
Hı hı.
550'ye geldik. Pers hakimiyetine. Pers hakimiyeti 300'lere kadar, 300 işte 33'lere kadar, bu İsius Savaşı'na kadar sürmüş. 250-300 sene sürmüş buradaki hakimiyetleri.
Hı hı.
Yani bu 250 sene, 300 sene dilimize kolay geliyor. Biz Cumhuriyet'in 100. yılını kutladık biliyorsunuz.
Evet.
Yani az bir zaman değil yani.
Yani hala kayıp taht. <chuckles>
Uzun bir zaman burada hükmetmişler Anadolu'da.
Peki şunu merak ediyorum. Sonrasında bu gelenler geçmişi biliyorlar mı onlar? Mesela o Demir Taht'ın hikayesini bilen kişiler var mı bu Hititler döneminde vesaire?
O dönemlerde demir tahtı biliniyor mu bilmiyoruz onları.
Hı hı.
Kayıtlarda geçmiyor. Şimdi bu Perslerle ilgili şeyler Asurların başkenti Asur'da veya şeyde Persepolis'te.
Hı hı.
Persepolis merkezleri biliyorsunuz Perslerin.
Hı hı.
Orada Behistun anıtları var. Behistun anıtlarında işte bu hem şeyin Kirus'tan itibaren Dara'ya kadar olan bütün Pers imparatorlarının şeylerini, başarılarını yazmışlar oralarda.
Evet.
Fakat bu bizim Anadolu'daki bu altın taht meselesi biraz daha lokal burada.
Hı hı.
Bunların farkında değiller onun.
Anladım.
Burada bu merkezi hükümet, Perslerin Persepolis'teki hükümetleri yıkılınca buradaki eyaletler, valilikler krallıklarını ilan ediyorlar. Her biri. Yani Klikya, Galatya, ondan sonra Ermenistan, Pontus ve Kapadokya. Kapadokya'da Ariaratesler sülalesi var. Bunlar bu Perslere akraba, kendi akrabalarını vali olarak tayin etmişler. Bu Ariaratesler sülalesi 10. Ariarates'e kadar devam etmiş. Arada başkaları da var. Fakat 3. Ariarates'ten itibaren gerçek kral haline gelmiş. Çünkü kral Ariarate diye sikke bastırmış. Sikkeler üzerinde Kral Ariarate yazıyor. Dolayısıyla birçok tarihçi 3. Ariarates'ten sonra Kapadokya krallığını krallık olarak kabul ederler. 1. ve 2. Ariarates, bir de arada Ariaramnes var. Bu üç tane, baştaki üç tanenin bu dördüncüsü, 3. Ariarates dördüncü kral zamanında burada Kapadokya Krallığı kuruluyor. Nerede? Mazaka dediğimiz Erciyes'in eteklerindeki deminki bahsettiğim yerde.
Yer. Burası çok önemli.
Evet, evet, evet.
Altını çizelim. Kapadokya burada Mazaka'da kuruluyor.
Fakat burada kurulmuş ama şehir.
Çok geniş bir alan.
Şehir burada ama başkent değil daha. Başkent 4. Ariarates zamanında 5. kral. 4. arada bir tane Ariamnes var. O bozuyor sırayı. 5. kral 4. Ariarates döneminde bu krallığın merkezini Ariarate diye kendi adına kurduğu bir şehre getiriyor. Buranın Pınarbaşı olduğu zannediliyor. Burada bazı şeyler var, kalıntılar var. Pınarbaşı olduğu tahmin ediliyor. Orada kendi hayatını orada geçiriyor. Fakat onun oğlu 4. Ariarates, 3.'den sonra 4. Ariarates oradan başkenti Mazaka'ya taşıyor. Ve Mazaka'ya babasının yani 3. Ariarates'in sıfatı olan Eisobia sıfatını, Eisobia saygılı falan anlamına geliyor. Eisobia sıfatını şehre adını veriyor. Şehrin adı bir müddet Mazaka Eisobia olarak tekrar ediliyor.
Yani 4. Ariarathes döneminde şehir başkent olmuş Mazaka.
Bu arada şehrin merkezi değişiyor mu?
Yani merkezi
Kayıyor mu yani yoksa fix mi?
yok orada, hep orada.
Hep aynı yer. Hı hı.
Hep ova, çünkü bataklık.
Hı hı.
Bataklık var burada.
Ovanın bataklık olduğunu Strabon milat yıllarında gelmiş buraya.
Hı hı.
Tam milat yıllarında geldiğinde burada hala bataklık olduğunu söylüyor. Hatta Strabon'dan daha sonra da devam etmiş. Şimdi bir şey diyeceğim, onu bir iki cümleyle söyleyeceğim. Şimdi burası 4. Ariarathes döneminde başkent olunca Mazaka, o dönemde İskender'den dolayı bütün bu coğrafyada, İran coğrafyasına kadar Helenizm akımı var. Helen adetleri, Helen oyunları, onların işte bu büyük stadyumlar yapıyorlar, biliyorsunuz yarışlar yapıyorlar falan. Bunlar moda halinde. Bütün merkezlerde bunlar moda halinde. Burada da, orada, şimdi orayı bit pazarı olarak kullanıyorlar. Orada bir büyük stadyum yapıyorlar. Sirkiyum diyorlar buna. Bunun uzunluğu belli çünkü olimpiyat oyunları falan gibi de bir şeyler yapılıyor oralarda. Güreşler yapılıyor. İşte aslanlar, maslanlar, gladyatörler falan aynı onların tamamı filmlerde gördüğümüz Helen adetleri. Helen kültürünün yanında Helenlerin ahlaksızlıkları da geliyor. Çok ahlaksız da bir şey var bunlar onların. Yani ilişkilerinde bir sıkıntılar var burada.
Hocam bozuk bir yapı olduğunda Helenist bir yapı derler ya, ta o zamandan kalma. Yani erozyona uğramış bir ahlaksızlık bir şey olduğunda, bir olay olduğunda Helenist bir yapıyla yaklaşıyor derler.
Evet. Şimdi Yunanlılar bu Helenizmi benimserler. Kendilerine Helen derler. Şu anda da öyle derler. Grek, bütün dünyada Grek olarak anıldığı halde Yunanlılar, onlar kendilerine Helen derler. Biz de Yunan deriz buna. Bizim Yunan ismi Hititçe'den gelme bir isim.
Hmm.
Hititçe'den gelen isim hala Yunanlara koyduğumuz isim bizim.
Zengin Kayseri.
Onlar da bize Türk diyorlar ya, Türk de Etrak'tan geliyor. Etrak, Trakya, Etrak.
Hmm.
Onlar da diyorlar ki Türk adı da Trakya'dan geliyor, Etrak'tan geliyor diyorlar.
Trak.
Halbuki Bilge Kağan anıtlarında falan Türk adı geçiyor yani.
Evet.
Böyle bir hikaye yani orası.
Evet.
Ama
Buraya gelen Türkler olduğu kadar burada zaten yaşamakta olan Hititler, Sümerler, Etiler de bizim atalarımız aslında. Tabii bu uzun zaman boyunca politik gerekçelerle belki pek öne çıkartılmıyor da Atatürk döneminde işte Etibank, Sümerbank falan gibi bu isimleri
Aynen.
Hititler.
tekrardan tedavüle sokmasıyla halkımız Orta Asya'dan gelen Türklere olduğu kadar buranın otokton halklarına da bağlı olduğunu, genetik bağı bulunduğunu keşfetmeye başlıyor diye tahmin ediyorum, değil mi?
Yani Türklerin işte Orta Asya'dan geldiğini kabul ediyoruz ya biz. Atatürk'ün güneş dil teorisi var ya meşhur. Yani o dünyadaki bütün diller Türkçeden neşet etmiştir. Bütün ırklar Türklerden meydana gelmiştir diye böyle çok iddialı bir şey. Ama o dönemde yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti için böyle iddialı bir şeye ihtiyaç vardı muhakkak.
Vallahi haklı bir iddia bence.
O dönemde de işte kurulan bütün kurumlara Etibank, Sümerbank vesaire gibi eski medeniyetlere, yani dünya medeniyetinin temeli Sümerler. Yani Yunan medeniyeti dediğimiz Batılıların benimsediği medeniyet de Sümerlerden geçmiştir. Sümerlerden adalara, Mısır'a ve Yunanistan'a geçmiştir. Bunu mesela şeyin Kara Atina diye bir kitabı var. Martin, adı Martin bilmem ne. Onun Kara Atina diye. O kitabı okumak olsun tavsiye ederim izleyicilere. Orada bu medeniyetin nasıl geçtiğini, Sümerlerden Yunanlara nasıl geçtiğini ve Avrupa'ya bunun nasıl servis edildiğini çok güzel anlatıyor. Çok güzel anlatıyor. O kitabı yasaklamışlar tabii Yunanlar falan. Kara Atina'yı. Önemli bir kitap. Dolayısıyla Atatürk bunun farkına varmış. Dolayısıyla kurumlara Sümerbank, Etibank falan gibi bu tarihin kaynağı olan medeniyetlere bağlamış.
Aslında şey de enteresandır. Şey düşünürseniz bu mesela Exorcist filmleri vardır ya, onlarda bahsedilen şey şeytan çıkarma ayini yapar ya oradaki rahip. O Exorcist filminde geçen çıkartılan şeytan aslında bir Sümer şeytanıdır. Pazuzu adlı. Yani Hristiyan geleneğine şeytan olarak geçen şeylerin de kökenini Sümer'de buluyorlar aslında.
Şaman, şey. Yani şimdi o dinler tarihi farklı bir şey tabii. Yani insanlar belli bir şeye gelince evvela her eşyanın, her olayın bir ruhu olduğuna inanmışlar. Şamanizm onun devamı. O ruh çıkartma falan da ondan. Her şeyin bir ruhu var. Ağacın, çiçeğin, böceğin, çekirgenin, her şeyin.
Mezarlarına da koyuyorlar ya o sevdikleri eşyaları.
Evet, evet, evet.
Yani.
Erciyes'in de bir ruhu var aslında, değil mi?
Tabii Erciyes'in de bir ruhu var.
Hı hı.
Hatta şimdi bahsedeceğim ama ona sıra gelmeyecek gibi herhalde. 3. Gordianus döneminde Roma İmparatoru, yani 238-244 arasında 6 sene yaşamış bu adam. 13 yaşında imparator olmuş. Öldürmüşler kendinden önceki babasını. Orada ordu müdahaleleriyle değişiyor Roma'da o son dönemlerde imparatorlar. İmparatorların çoğu öldürülmüştür zaten Roma imparatorlarının. Bunu da öldürüyorlar. Arap Filip geçti ondan sonra. Şimdi bu 3. Gordian döneminde Kayseri'de basılmış sikkeler var Fatih Bey. Bu sikkelerin tamamında Erciyes, arkalarında Erciyes figürleri var. Ön tarafta da kendi portresi var. Güzel, yani o dönemde Yunan paralarında da öyle çok güzel portreler var. Yani o günden bugüne fotoğrafını göndermiş adamlar, krallar, imparatorlar.
Harika.
Bu Gordian'ın da portresi olan ama arkasında Erciyes olan paralar basılmış Kayseri Darphanesi'nde. Kayseri'de bir darphane var. Çünkü Anadolu'da darphaneler kurmak zorundalar, askere para vermek zorundalar. Parayı buralarda bastıkları darphanelerle veriyorlar, paralarla veriyorlar. O sikkelerde, o arkasındaki sikkelerin birinde Erciyes'in önünde bir sunak var. O sikke bende var. İçinde Entix yazıyor. Onun başka versiyonları da var. Entiksiyon yazan da var. Yani Erciyes, altında zemininde Erciyes'in bir sunak, sunağın içinde Entix veya Entiksiyon yazan, kısaltılmış Entix yazıyor.
Aynı anlama geliyor değil mi hocam?
Bunu 1908 yılında bu Gordian 3'ün paralarını inceleyen bir Alman, Blumberg diye bir adam. O adam bunun eski Yunanca'da bir kelime olduğunu ifade etmiş ve bunun duvar, sur anlamına geldiğini görmüş. Ve o günden bugüne bütün Erciyes'le ilgili, Kayseri ile ilgili yazı yazanlar, Kayseri Kalesi ile ilgili yazı yazanlar bu suru baz olarak alıyorlar. 3. Gordian zamanında Kayseri'nin surları yapıldı diyorlar. Bu bütün kaynaklarda böyle gelmiş günümüze kadar.
Ama merkezdeki kale değil bu bahsettiğiniz, değil mi?
Bu hiçbiri değil, tamamen yanlış bir bilgi. Tamamen yanlış bilgi çünkü 3. Gordian 13 yaşında imparator oldu. Askerin ortaya çıkarttığı bir imparator. Ve 238 yılında imparator oldu. 240 yılında Tranquilliana diye bir hanımla evlendirildi. O hanımın da yaşı küçük herhalde. Fakat Tranquilliana'nın babası önemli bir devlet adamı. Roma'nın idaresini o adama geçmiş oldu. Kral duruyor, vasi oldu yani. Krala vasi oldu ve Roma'yı o idare etmeye başladı. Tranquilliana'nın babası idare etmeye başladı. Şimdi ondan sonra bu 6 sene iktidarı var. Öldürdüler bu adamı. Önce kayınpederi öldü. Ondan sonra bunu öldürdüler. Arap Filip diye bir adam, yine o askerden gelen bir adam imparator oldu. Şimdi bu 6 sene içinde Kayseri'nin surlarının, kalelerinin, Kayseri kaleleri birkaç tane yapılması mümkün mü? Kayseri bir başkent değil o tarihte. Roma'nın başkenti işte o zaman Roma.
Burası sadece doğudan gelen tehlikelere karşı koyan bir tampon bölge. Kayseri bölgesi, bu bölgeler, o Anadolu. Kaleler yapmışlar ama öyle çok muhkem kaleler yapması mümkün değil. Roma bütçesi buna müsaade etmez. İmparatorun yaşı buna müsaade etmez. İmparator sırası müsaade etmez. Şu olabilir. Bu entix kelimesine ben de araştırdım. Duvar anlamı da veriyorlar. Fakat eski Yunanca'da ruh, esrar anlamına da geliyor. Ruh veya esrar anlamına. Şimdi dağın ortasına bu şeyi yapmış, sunağı yapmış. İçine de entiksiyon yazmış. Bu entiksiyon sur anlamına da gelebilir. Yani sur yaptırdığı için şehirde bir hatıra para bastırmış olabilir. Veya dağın ruhu diye yazmış olabilir.
Bence dağın olur.
Dağa tapıyorlar ya.
Peki şu olamaz mı? Dağın kendisini coğrafi bir hudut olarak sur gibi tanımlamış olamazlar mı?
Olabilir. O da olur. Şimdi bu ben sura vurgu yapmak istiyorum.
Bence olur.
Şimdi sur yaptırmış olamaz. Çünkü şimdi iddia şu, Kayseri Kalesi ile ilgili yazı yazanların. Kayseri surlarını yaptırdı. Daha sonra bu imparatordan 300 sene sonra yine 550 yıllarında Prokopius yani Julianus, Justinian yani Ayasofya'yı yaptıran Roma İmparatoru da surları daralttı diye bir tarihi kayıt var. Prokopius yazmış bunu, onun tarihçisi. Julianus'un tarihçisi, Justinian'ın tarihçisi. Şimdi bu 6 kilometre uzunluğunda bir sur düşünüyoruz. Gordian'ın yaptırdığı sur. Bunun da içine bir iç kale yapılmış. Bu 6 kilometre uzunluğunda 20 metre yüksekliğinde, 15 metre yüksekliğinde sura milyonlarca taş gidiyor. Binlerce adamın çalışması lazım. Belki 50-100 sene çalışılması lazım böyle bir sur için. 6 sene iktidarda kalan, başkent olmayan bir Roma şehrine böyle bir sur yapılması mümkün değil. Bunu ben bir kitap hazırladım. Büyükşehir yazdı, Kayseri Kale ve Surları diye. Orada bunu açıkladım. Ama kimse okuyup yazmıyor tabii. Yine her yerde ben anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Ama
Var olun hocam.
Şimdi gelelim Kayseri başkent oldu. 4. Ariarathes zamanında. Ondan sonra oğlu zamanında şehre Eusebia adı verildi. Babasının unvanı verildi. Başkent olunca tabii kralın define, hazinesi var. Komutanları var. Vezirleri var. Yani etrafında bir şeysi, bir
mahiyeti.
ordusunun hesabını, kitabını tutan adamları var. Bir kaynakları var, zenginliği var yani.
Müthiş bir teşkilat.
Aldığı vergilerin toplandığı yerler var. Bunları muhafaza etmek için bu deminki bahsettiğimiz arkası Erciyes, önü şey olan, ova olan, bataklık olan yerde etrafına bazı yerlere sur yaptırmak mecburiyeti var.
Yani orası dağlık ve engebeli bir yer olduğu için bu dağlık ve engebeli bölgede bazı kayaların arasını bölerek, yani devamlı olan bir sur yaptırmıyor.
Özel seçim.
Uçurumları bilmem ne kullanarak vesaire ederek orada bir koruma alanı meydana getiriyor. Müstahkem mevki deniyor buna. Orada bunu meydana getiriyorlar. Strabon geldiğinde bu dediğim tarihten 220 tarihi, milattan önce 220, 4. Ariarates'in geldiği tarih buraya. Strabon da milat tarihinde gelmiş. 220 yıl sonra gelmiş. Strabon diyor ki Kayseri'nin kaleleri yoktu diyor. Çünkü diyor bataklıktı diyor aşağı aşağı diyor. Savunmaya ihtiyaçları yoktu falan diyor. Bunu baz alaraktan Kayseri kaleleri yoktu. Ondan 238 tarihinde gelen Roma İmparatoru yaptırdı diye bir şey yayılmış dedikodu. Şehir efsanesi. Aslı faslı yok bunun.
Hmm.
Üçüncü Gordian böyle bir sur yaptırmamış, buraya ovaya yaptırmamış. Dağlara yaptırdıysa müstahkem yaptırmış veya dağın ruhu olarak endiksiyon yazmış.
Birinden biri, evet. Anladım.
Siz farklı bir gözle bakıyorsunuz değil mi Murat Hocam bu olaylara?
Bana şey enteresan geliyor.
Çok merak ediyorum düşüncelerinizi.
Yani evet, bu denizciler hani kutup yıldızını rehber alıp ilerler ya mesela. Anadolu için de aslında Erciyes bu eşek ve katır kervanlarını güdenler için bir nevi kutup yıldızı gibi işlev görmüş değil mi?
Erciyes.
Çünkü çok uzaktan
Tabii tabii.
Tabii tabii tarih
görünebiliyor, ona doğru ilerliyorlar.
Pusula.
Evet.
Pusula. Gece gene yıldızlardan faydalanıyorlar belki.
Evet.
Ama gündüz yani şimdiki bildiğimiz yollar yok.
Hı hı.
Dağ, tepe, patika vesaire oralardan gelip geçecekler. Anca ama Erciyes'i görünce artık hedef belli. Oraya doğru gidiyorlar.
Hocam da tüm yollar Erciyes'e çıkıyor zaten, tarih yolları. <laughs> Müthiş bir <laughs> şehir tarihçisi diyebilirim.
Evet.
Valla hekim olmanızın çok üstüne geçti hocam yeni kimliğiniz bence.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> İnşallah bütün herkes, ben öyle düşünüyorum ki artık sizinle daha çok sevecekler tarihi diye düşünüyorum.
Sağ olun. Evet.
Şimdi hocam süremizi bayağı bir açtık. Burada virgül koymak icap ediyor. Ve biz istiyoruz ki bu müthiş bir serüven aslında.
Devam edelim.
Burada da senarist yazar Murat Mıhçıoğlu hocamız var. Bunlar keşke bir gün beyaz perdeye de aktarılsa da istiyoruz. Ama bu derin bilginize devam edeceğiz. Çok keyifli bir yerindeyim biliyorum. Kesmek durumundayım.
İki ayrı ucu birleştiriyoruz değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Muhteşem.
İnşallah o halde şöyle diyelim. Diğer programda buna devam etmek üzere.
İnşallah.
Görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalınız.
Hoşçakalın.